Sen hem içeriklerinde kadın duyarı kasacaksın, sosyal sorumluluk projelerinde başı çekeceksin, hem de kadınlara hakaret edeceksin. Az şey yapmışsın gibi bir de kasetin çıkacak.
Bu hafta 3 ödül birden alacaktı. Sırf bu hayır kampanyası için. Hepsi iptal.
Merhabalar. Devam edin, biz yokmuşuz gibi.
Kapıya dayanan çıplak takipçi, kızın gururunu korumak için panik atak uyduran kafadan gibi gibi şeyler. <laughs> Yani neyse konuyu dağıttım biliyorum ama arkadaşlar bu iğrenç sözler hala orada. Ve hala da tersteyiz yani.
Türkiye'de en çok ses getiren magazin olayları neler? Söyleyeyim ben. Aşk ve kavga. Değil mi?
Mutlaka.
<laughs> Pardon ama burada aşk ve kavga yok. Burada kadına hakaret ve taciz var.
Ne dedin sen? Bir daha söylesene lan. Bir daha söylesene.
Hey, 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 hey.
Ben o kıza istemediği hiçbir şey yapmadım, tamam mı? Ben o kıza ne koridorda ne evde istemediği hiçbir şey yapmadım.
Ozan.
Ben o kızı taciz etmedim.
Ozan!
Çekil.
Arkadaşlar ben kızı değil, kırdığı potu kastetmiştim.
Devam edelim lütfen.
Ozan! Ne oldu? Kriz masasında kriz mi çıktı?
Seda, işine bak.
Hı hı. Senin işlerini de görüyoruz. Yeni içeriğin yıkılıyor. Kafadan kontak takipçiyi de panik atak masalını da yemedim biliyorsun değil mi?
O zaman temizlikçi kızla fantezi videosunu ye. Hı?
Nasıl ya? Fantezi ha? Yakışır.
Seda, konuşmamız lazım.
Dur dur şunu yakalamam lazım. Büyük bomba. Bu ajans yıkılacak.
Yıkılsa da bize koymaz artık. Şirketle ilişkin kalmadı.
Ne?
Ajansın portföy yenilenmesiyle alakalı bir durummuş. Sitare Hanım kişisel algılamamanı istedi.
Ozan iyice batırdı. Ya ekibe kendi ağzıyla laf verdi şu an. Sonuçta bizim ekibimiz. Yani birazcık ne olduğunu açıklasak mı?
Hangisini açıklayalım Mine? Hı? Şantajı mı açıklayalım? Taciz mi diyelim? Çirkin bir yanlış anlama mı? Hangisi daha kötü?
Görüntülerdeki kız çıldırmış bir takipçi falan değil. Ozan'ın sonradan çevirmeye çalıştığı panik atak falan da yok. O kız Ozan'ın gayet de kendi deyimiyle fantezi yaptığı temizlikçisi. Tabii gerçek bir emekçi mi? Gerçekten temizlikçi mi? Yoksa Ozan'ın elinin altındaki kadınlardan sadece biri mi?
Suyu bulandırmaya gerek yok. Kendi aralarında iki dedikodu yaparlar, sonra kapanır. Aynı gemideyiz, kimse gemiyi batırmak istemez.
Adam parayla kadın çağırıp en iğrenç fantezilerini yaşıyor.
Battık.
Ama böyle çok kadın var Ozan'ın elinin altında. En mide bulandırıcı fantezilerini yapıyor adam. Ya almış arkasına koskoca ajansı, kadına şiddetin alasını yapıyor. Ne oldu hani? Sosyal sorumluluğa ne oldu? Sen kadınlar için kampanya yap, üzerine hepimizi yerin dibine sok, bir de dalga geçermiş gibi kapının önünde fantazi yap. Parasıyla değil mi ama? Yazıklar olsun. Sana o parayı kazandıran ajansa yazıklar olsun. Böyle adamlara da, böyle adamlara para kazandıran, sahip çıkan ajansa da yazıklar olsun. O kız, Ozan'ın deyimiyle fantezi yaptığı temizlikçisi. Tabii gerçek bir emekçi mi? Gerçekten temizlikçi mi? Yoksa Ozan'ın elinin altındaki kadınlardan biri mi? Gafmış, pişmanmış. Hadi oradan be. Adam parayla kadın çağırıp rezidans köşelerinde fantezi yapıyor. Ama böyle çok kadın var Ozan'ın elinin altında. En mide bulandırıcı fantezilerini yaşıyor adam. Almış koskoca ajansı arkasına.
Ben söyledim. Fantazi dedim. Aptal gibi. Kendi ellerimle bu kozu ona ben verdim. Bundan dönüş yok artık. Sen bile kurtaramazsın. Ne kendini, ne ajansı, ne de beni. Ben siz ajans için bir şans olabilir belki ama beni artık kimse kurtaramaz.
Kız kurtaracak. Anlamadım.
O kız nasıl ve neden böyle bir şey yapsın ki?
Senin için değil, kendini kurtarmak için yapacak. Çocuklara söyle görüntüleri tekrar hazırlasınlar. Bu sefer kızın yüzü görünecek. Herkes kızın yüzünü görecek.